Dostlar hepinize selam, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Squid Game'i parkur artist gücüyle oynayacağım. Bu gücü bir kere oynamıştım fakat doğru dürüst inceleyememiştik. Onun dışında da hiç oynadığımı hatırlamıyorum zaten. Büyük ihtimalle oynamadım. Bu videoda bu gücü inceleyeceğiz, oynayacağız. Nasıl bir güçmüş beraber bakacağız. Zaten bildiğiniz özellikleri anlatmak istemiyorum. Kayabiliyoruz. İki kere zıplayabiliyoruz bu şekilde. Sis bombası falan atabiliyoruz. Oyun içinde ne kadar elverişli olacak onu göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü çoğunuz izliyorsunuz fakat abone olmuyorsunuz. Lütfen iki saniyenizi ayırıp abone olun. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlar, oyuna geçtik. Şu anda serverda kırk altı kişiyiz. Bugün gene fazla win olan birisini görmedim. Sadece şurada altmış win olan birisini gördüm. Tabii win'i kapatanlardan da çok fazla win olanlar olabilir. Bakalım bugün kazanabilecek miyiz? Parkur artistle kayma özelliğini Red Light Green Light'te çok güzel bir şekilde kullanabileceğim. O yönden işime yarayacak. Onun dışında sis bombası nerede işime yarar? Hiçbir fikrim yok. Bir de tabii ki double jump'ımız var. Double jump da işimize yarar bu arada. Yalan yok. Hide and Seek'te filan. Ya zaten genel olarak Phantom Step'e çok benzeyen bir güç bu. Ama tabii Phantom Step kadar iyi olmadığını düşünüyorum. Belki bu videoda fikrim değişir. Göreceğiz beraber. Evet, oyun şimdi başlıyor. Asansöre gireceğiz. Bende bandaj olmadığı için dikkatli oynamaya çalışacağım her zamanki gibi. Çok fazla millete bulaşmamaya çalışacağım. Yoksa eğleneceğiz abi. Aynı zamanda serverda kırk üç kişiyiz. Neredeyse dolu yani server. Ben artık Sky Squid'de hiç yenilmiyorum biliyorsunuz. Sadece Mingle'da eğleniyorum abi. Mingle gelmediği sürece hayatta kalırım. Sıkıntı yok. Daha doğrusu Mingle gelmediği sürece ne alaka? Yani Mingle'da sekiz kişi veya sekiz kişiden az olursak hayatta kalabilirim. O zaman otomatik geçirtiyor. O da bizim işimize geliyor. Şöyle gidelim. Arkadaşlar C'ye bastım. Şu şekilde kaydım gördüğünüz gibi. Bayağı bir ileri gittim. Adam bunu itti ama işe yaramadı. Sallan adamı. Aa, itemedim. Adama bir de tekme attı. Tricksleri varmış. Ben coin flip'i var sanıyordum. Ama, ama e, coin flip gücünü kullanmış. Ardından tricksleri seçmiş. O şekilde de kullanabiliyorsunuz bu arada coin flip'i. Önceki videoda ben bahsetmedim. Bunu da söylemiş olalım. Şöyle mesela dash'i attım, bir de kaydım. Gördüğünüz gibi hızlıca geçtim. Double jump'la da mesela şu ağacın tepesine çok kolay bir şekilde çıkabilirim. Şu şekilde. Bir dakika. Double jump bir dolmadı ki. Heh, olmadı. Bir dakika, niye olmuyor oğlum? Heh, tamam. Ya pek istediğim gibi bir şey olmadı da ya. Siz anladınız beni diye düşünüyorum. Şu adamı itelim mi bu arada tepedekini? Gel buraya. Nerede o? Hala orada. Dur bir green light desin. Lan bak sen. Dodge'ladı beni. Tuzak kurmuş orada. Neyse gidelim şurada birilerini elemeye çalışalım bari. Hop. Nasıl itemem lan? Koruma da beni vuram. Hayır. Öleceğim. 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 Kaç. Ne oldu oğlum bir anda? Az kalsın ölüyorduk. Burada bekleyelim bari. Yapacak bir şey yok. Sis bombasını burada kullanabiliyor muyum? Yok, oyun izin vermiyor. Şu an double jump da atamıyorum zıplayamadığım için. Vuruldum ya. O yüzden şu an oyunun bitmesini bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Bu ne yapıyor? Bu benim arkamda dolanıyor. Aa, tuttu lan. Nasıl tuttu oğlum? Beklemiyordum tutmasını yani. Önümde öyle durma ya. Bir de iki saattir kırmızı ışık bak. Sinir oldum. Oğlum salın lan beni. Bak bunların hepsi benim arkamda dolanıyor canım az diye. Neyse artık bir şey olmaz. Parkur artist sayesinde mesela oradan hemen yırttım. Ben bir de çok yavaş kaydığını düşünüyordum ama aslında şöyle bir bakınca o kadar da yavaş kaymıyor ya. İlk haline göre çok bir fark yok. Sadece Hide and Seek'te belli bir fark var. Aa, doktor var, adamı diriltti. Doktora helal olsun abi. Burada birini eleyebilir miyiz? Şöyle köşelerde duran Birisi var mı? Onu kimseyi itemedik ki. Kimse elenmedi. Neyse olsun, otuz kişi geçmişiz. Fazla kişi geçmiş bu arada, yalan yok. Bu da daha çok rakip demek. Korumalar geldiğinden beridir Lights Out'ta doğru dürüst V S atamıyorum abi. Yani kapışan oyuncular arasına girdiği için korumalar yanlışlıkla onlara vurabiliyorsunuz abi. Sonra da onlar sizi tarıyor. Bir canınız kalıyor. Birisi geliyor vuruyor, ölüyorsunuz. Öyle bir problem var. O yüzden Lights Out'ta çok dikkatli olmam lazım. Zınk. Lan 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 lan. Kaç. Okey, kaçtım. Belki birini elerim, belki birini elerdim diye düşündüm de olmadı. Şu adamın canı niye bu kadar az? Vurulmuş galiba. Ama ölmeden paçayı sıyırmış. Hadi. İlk girebilir miyim? İlk giremedim ama üçüncüyüm. O yok lan, ilk girmişim. Güzel. En öndeyiz abi. Şu adamdaki emote ne ya? Şu an en sağımdaki. En öndeki en sağımdaki. O adamın emotunu almak istiyorum. Sanırım limited emote'lardan birisi o. Ben giremedim ha. Burada milleti sabote edelim bari abi. <laughs> Ekranın önüne geçelim. Sis bombasını bu arada burada kullanmak isterim. Fakat sis bombasını saklayacağım ileriki oyunlara. Buraya double jump'la çıkabilir miyim? Bir saniye şöyle koşarak gelmem lazım. Hop hop. Evet çıktım. Güzel abi. Bunu yapabiliyoruz en azından. Herkeste coin flip gücünün şeyi var. Hızı var. Yani herkes onu kullanıp başka bir güç seçiyor ekstra hızlı olabilmek için. Bence bunu düzeltirler ya. Buna izin vermezler. Fazla çünkü güçlü olur diye düşünüyorum bu şekilde. Arkadaşlar bu arada Buldozer'e bir buff gelmiş. Ben zaten bahsetmiştim güncelleme videosunda. Buldozer'i ben tekrardan videosu çekebilirim. Çünkü gücü biz beğenmemiştik ama şu an iyi olduğunu söylüyorlar. Bilmiyorum, bakacağım duruma göre videosu gelebilir. Şekil tahmini olarak üçgen diyelim. Daire geldi, güzel. Daireyi hızlıca yaparız. Mona Lisa gelen var mı? Bakıyorum, göremedim. Biz o zaman hemen daireyi yapalım abi. Daire bitti. Biz, biz Red Light Green Light'ten çıktığımızda yirmi dokuz kişiydik. Şu an yirmi beş kişi kalmışız. Öyle bir durum var. dört kişi ölmüş. Nasıl öldüler hiçbir fikrim yok. Herkese güzel kurabiye gelmiş ya bu arada. Kimse de Mona Lisa yok veya Sackboy yok. Gel Sackboy kötü değil ama olsun. Kimse ölmeden geçecektir diye düşünüyorum burada. Bakın mesela double jump'la buraya da çıkabiliyorum. Şöyle hop. Gördüğünüz gibi. Lights Out'ta falan da işime yarayacak bu arada. Yataklara falan hızlıca çıkabilmemi sağlayacak. Birazdan göreceksiniz zaten. Buradan çatalı seçeceğim. Yani yemeğe ihtiyacım var ama ben şeyi çatalı tercih edemem abi. Ben çatal istiyorum. Evet o zaman tam anında hop yapamadım. Abi şuraya bir sis bombasını sallayayım o zaman. Bu neydi? Oğlum ben oraya attım. Nasıl benim olduğum yere geldi sis bombası? Boşa gitti. Bir daha kullanamayacağım. Neyse abi biz çatal alalım. yirmi beş saniye kalmış, hala alamadım. O kadar da kalabalık değiliz yani. Niye olmuyor anlamadım. Tamam aldık. Kaç tane koruma var ya? Sürekli yenisi geliyor. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane daha vardı sanki. Yo. Daha iki tanelermiş. Ben daha fazla sanıyordum. Yanlış görmüşüm büyük ihtimalle. Buraya gelmeyenler de olabilir tabii. Şu adamla başlayalım. Lan Black Flash'mış. Oo, kaç abi? Kaç abi? Kaç. Parkur artist de güzelce kaçabildim. Şuraya gidelim. Kimbap yiyeceğim. Bandajım olmadığı için. Şu adam bana geliyor. Şu adam bana geliyor. Oğlum sen nereden gördün beni bana geldin öyle? Bas git ya. Ben senin ismini gördüm bu arada. Burada eleyemezsem son oyunda falan elemeye çalışacağım. Roller gel buraya. Oğlum o ne lan? Lag var bende. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Gel buraya. Gel buraya. Lan nasıl vuramam onu? Kaçma Rolex. Gel. O bana vurdu.
Bu adamı eledik. Oğlum benim canım bayağı bir azaldı. Kaç. Black Flash buraya gelmiş. Bana vuran. Bu arada gerçekten çok iyi ya. Çok hızlı kaçmamıza yardımcı oluyor parkur artist. Ben kurabiye yiyeceğim. Başka çarem yoktu abi. Aa, doktor birini diriltiyor. Oğlum bu doktor ne kral adam ya. Herkesi canlandırıyor. Ama ben o adama tekrar vururum. Abi bizim öldürdüğümüz lan. Roller hala burada. Lan bana arkadan niye vuruyorsun? Bak Black Flash'mış bir de, ölürdüm ben o bana değse. Ben bence daha fazla kapışmayayım çünkü daha fazla kapışırsam öleceğim gibi duruyor. Canım kalmadı. Bu adam buraya gelmesin. Herkesi bana çekiyor çünkü. beş saniye kaldı. altı. Şu adama vurayım. Şu adam bir ölsün. Tam. Aa bu canlandırılan değil mi oğlum? Adam gene öldü. Hop. Son saniyede birine vurduk. Şimdi roller nerede abi roller? Yaşıyor mu daha doğrusu hala? Aha burada. Lan bu Rus bir de. Abi gene geldi bir tane Rus bizi buldu ya. <laughs> Neyse. Bakın bahsettiğim emot bu işte abi. Bir dakika ekranından gitsen. Şu emot gerçekten çok güzel. Ne düşünüyorsunuz? Bunu almak istiyorum ben. Videodan sonra bir bakacağım ne olduğuna. Ona göre alacağım. Bu benim sis bombam değil mi? Bu hala burada mı? Ben de çünkü buralarda bir yerlerde atmıştım. Ama başkasınındır oğlum. Benimki o kadar uzun süre kalamaz. Benimki zaten gitmişti. Bakın bu da gitti. Şimdi kurabiyemi yedim. Kurabiyem zaten dandikti. Daireydi. Çok can doldurmuyordu. Kimbabım da az. Kimbap zaten baştan aşağı problemli bir şey. iki saat sürüyor yani bir can doldurmak kimbapla. Yani hide and seek'te Hider olursam benim işim bayağı zor olacak yakalanırsam filan. Parkur artistim var ama belki o bana yardımcı olur, bakacağız artık. Ki zaten parkur artisti nerflemeselerdi Hide and Seek'te çok rahat geçerdik. Ama nerf'ten dolayı işimiz zor olacak. Ben ikinci girdim bu arada ama soldayım. Olabilir miyim lan? İnşallah olurum. Biz şöyle dans edelim abi. Kaç kişi kaldığımıza bakmadım bu arada. on dokuz kişiyiz. Bu arada gerçekten kalabalığız. Eskiden Hider olmak sıkıntıydı. Artık her çıkışı ezbere bildiğimiz için Hider olmak kolay geliyor. Çıkışı bulmak kolay oluyor. Bakalım ne gelecek. Seeker geldi. İnşallah çıkışı bulamazlar. Şu an tek isteğim o. Bu arada bizim adam roller miydi neydi o adam Seeker'mış. Hider olsa güzel olurdu. Chat'e bir bakayım. Don't escape falan yazmışlar lan. Yoksa çıkışı mı buldular? Hemen gidelim yukarı, hemen gidelim. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Buraya gitmişler, tamam. Buldum sizi. Orada birini gördüm hatta. Gel buraya. Gel buraya. Hop hop. İt bir de bunu kaçamasın. Nerede? Nerede? Nereye kaçtı lan? Aha burada. Çıkmaza girmiş. Kaçma kaçma. Oo ne yapıyor lan? Bir an dojlayacaktı herkesi. Ama maalesef öldü. İlk ölen de oldu. Şimdi diğerleri nerede abi? Onları bulmamız lazım. Burada kimse var mı? Yok. Hop. Lan itiyordum lan. Son anda itemedim. Burada bir daha var. Gel bakayım buraya. Hop. Nasıl vuramam? Ama şimdi gene vuramadım. Yavaşlasın bir. Hop. Hop. Oğlum harbi vuramıyorum. Bu da parkur artist bu arada. Ben de parkur artistim. Sen niye oraya girdin lan? Hop. Oğlum kimseyi gene itemedim ben. Ne yapıyorum ya? Bakın roller burada. Hider olsa bunu elerdim. Güzel olurdu. Ama Hider değil. Birisi revive attı. Birisi revive attı. Heaven gel buraya Heaven. Şöyle. Bu arada bunlar canlandıktan sonra belli bir süreleri oluyor. on beş saniye falan. O süre zarfında vuramıyorsunuz. Ona o yüzden vuramadım ben. Şu an ama vurabilirim. De o nereye gitti? Kaybettim onu. Ama burada başkalarını buldum. Bunlar burada plan mı yapıyor lan? Kapının önünde durmuşlar. Ben bu adamı tek başıma kovalayamam ki. Öldüremem daha doğrusu yani. Hop. Abi parkur artisti çok yavaş ya. Ya sen ne yapıyorsun sen?
Bak beni dodge'lamaya çalışıyor bir de. Bir akıllı sensin değil mi? Yukarıdan nereye gitti lan bu? Nereye gitti oğlum bu? Kaybettim ya. Abi bu diğer Seeker'lar nerede? Ben Seeker göremedim. Ortalıkta yoklar. Burası nereye çıkıyor? Buraya çıkıyor. Aha orada. Biri orada. Tamam bunu eleyeceğiz. Monkey'miş adı. Monkey'e vurdum. Monkey elendi. Aa doktor. Bu doktor olanmış. Bak doktor olarak iyi iş yaptı. Hakkını yemeyelim. Ama bu Hider'ların diğer üçü nerede oğlum? Üç kişi var map'te. Çıkışı bulmuş galiba diğer üçü. Şunlara baksana abi, adamlar ortada geziyor ya. Hiçbir Seeker yok, ben anlamadım bunları elesin. Neyse biz oyunu geçtik, sıkıntı yok. on dört kişi kalmışız. Ya valla sayı yavaş azalıyor ya. Mingle'a kadar sekiz kişiye düşmesi lazım bunun. Hayatta kalanların zaten yarısının win'i gözükmüyor. Kapatmışlar. Ben de dahil bu arada. Yani hangisi ne kadar win'i var, ne kadar iyi oynuyor hiç bilmiyorum. Sürpriz olacak bize. Evet girdim. Burada oyunun başlamasını bekleyeceğim. Birini taşımak istiyorum ama kimsenin taşınma ihtiyacı yok. Biz de ne yapalım burada abi? Bekleyelim, dilenelim. Evet oyun başlıyor. Burada bir tane level iki var. Onu taşıyacağım. Ona ilk teklifi kim götürürse zaten direkt kabul edecektir diye düşünüyorum. O yüzden hızlı olmam lazım. Hadi neredesin? Neredesin? Hop gel. Gel. Taşıyacağım seni gel. Kabul etmedi. Oğlum benimki kabul etmedi, gitti onunkini kabul etti. Vay be vay be. Ben seni taşırdım neyse. Gidelim bari, ne yapalım. Tamamdır geçtik. Kimse elenmemiş ki zaten oğlum. Şuna bak. Birinin ayağı takıldı. Düştü mü o? Düşmedi. Hadi o düşsün ya. Düş. Ulan düşmediler ya. Abi kimse elenmiyor. Böyle devam ederse biz Mingle'da ne yapacağız? Evet, şu anda taşıyor bakalım. Geçirebilecek mi? Sorunsuz bir şekilde geçirdi. Tebrikler. Aa ayağa takıldı. Bak ayağa takıldı ya, hemen geri dönüyor. Yani madem yapamayacaksın orada ne şov yapıyorsun duruyorsun. Bak bu da mesela boş boş ip atlıyor. Dur ben de geleyim bari. Tamam gidiyor, ben de gideceğim şimdi. Oyunu geçtik. Sırada Glass Bridge var. Biz bu arada title'ımızı değiştirelim abi. Bugün şunu takayım ya. En pahalı title. Bu kalsın bizde. Bu arada şu ana kadar parkur artist bence güzel bir güç. Yani neydi o, bir dakika. Rare olarak çıkıyor yüzde on yedi şansla. Epic olsa belki fikrim daha farklı olurdu ama Rare'e göre güzel güç. Yalan yok. Yani kayma ba...